Ben çıkıyorum.
Tamam aşkım.
Akşama kadar oyun oynama, biraz iş yap.
Yaparım aşkım, merak etme. Lan yorulmuşum ha. Ana lan akşam olmuş. Şimdi sıçtım işte. Benim hemen karım gelmeden evdeki bütün işleri yaptığımı kanıtlamam lazım. Şöyle birkaç tane iş yaparken fotoğraflarımı çekeyim de. Onları yapay zekayla hareketlendirdim mi tamamdır bu iş. Teknolojinin nimetlerinden yararlanalım biraz. Ne de olsa beyin bedava.
Aşkım ben geldim. Ana, lan sen hala oyun mu oynuyorsun?
Ballı kurabiyem sen mi geldin? Bütün işleri hallettim, merak etme. İnanmazsın diye videoya da çektim. Gel bak izle hepsini. Bak burada yerleri temizliyorum.
Aferin sana.
Bak burada da tuvaleti pırıl pırıl yaptım.
Eline sağlık kocişim benim.
Mutfakta da boş durmadım tabii, yemekte yaptım. Yok anasının gözü. O ne lan öyle? Tamam yeter bu kadar.
Dur bir dakika bırak.
Aşkım izledin işte, yeter bu kadar. Aha şimdi sıçtık.
Lan senin birden üstün değişti. Hizmetçi oldun.
Boş ver aşkım onu. Bak Rıfkı'yı gezdirmiştim, onu izle.
Ana, lan Rıfkı uçtu. Nereye gitti lan Rıfkı, çabuk söyle.
Aşkım ya ben onları yapay zekayla yapmıştım. Özür dilerim, affet beni. Bak bunu izle de gül biraz.
Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya.
Barıştık değil mi aşkım? Dışarı soğuk mu acaba?